Gel ya da git, böyle yapma. Sensiz kalbimde sızı var. Son nefese kadar değilse unuttuğun bir sözün var. Sev ya da git, öyle bakma. Artık canımı acıtma. Şansını fazla zorladın. Ben de insanım sonuçta. Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim. Yanlış yapabilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim. Gel ya da git, şimdi durma. Ben seni öyle sevmiştim. Ya sen ya hiç dedin bana. Nasıl inanmışım sana. Gel ya da git, şimdi durma. Sen bana öyle öğrettin. Ya sen ya hiç dedin bana. Nasıl inanmışım sana. Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim. Yanlış yapabilirdim, yoldan çıkabilirdim. Yapmadım, kıyamadım sana. Hep keyfini bekledim, yollarını gözledim. Bir küçük kıvılcım istedim.